Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benden en çok sorulan sorunun cevabıyla geldim. Airfryer'deki kötü kokulardan özellikle de balık kokusunu nasıl giderebilirsiniz? Hemen sizlere gösteriyorum. Şöyle kullanmış olduğum limonum vardı. Bir adet limonumun gayet iyi suyunu sıkmıştım arkadaşlar. İyice kullandıktan sonra şöyle hemen airfryer'in içerisine alıyorum. Ben böyle kenara gidip gelmesin hava akımından dolayı ızgara telini üzerine aldım. Hemen makinayı 200 derecede manuel ayarda 200 dereceye ayarlıyorum. 15 dakika veya 10 dakikada çalıştırabilirsiniz. 20 dakikada çalıştırabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmiyor. 15 dakikanın sonunda hem eviniz hem de makinanız gayet böyle güzel limon kokuyor arkadaşlar. Ve o balık kokusu, ağır koku kalmıyor. Zaten airfryer'da balık yaptığınızda eve çok fazla koku sinmiyor. Onu yapanlar bilir. Sadece makineye hafif siniyor. Ben böyle alırım yani o kokuyu. O yüzden ben böyle bir çözüm buldum. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.